Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün büyük bir riske gireceğiz. Şöyle söyleyeyim. Bunu görmüştünüz zaten. En son videoda, video çıkım videosunda diğer kutu vardı. Bugün de son günleri. Bugün bunlar da çıkıma girecek. Ee, bunları burada çıkacağız. Ondan sonra biriken yumurtalar vardı. Onları da koymuştum. Ee, bunları yeni aldığımız kuluçka makinesine getireceğiz. İnşallah bize hayat falan vermeden makineye dizeceğiz. Ee, bahçede de birikenler var. Onları da koyacağız. Bakalım inşallah hiçbir şey olmaz. Sarsılmadan bahçeye getirmeye çalışacağız. Şimdi bahçeye geçelim. Evet, şimdi <coughs> yumurtalarımızı getirdik. Makinemizi çalıştıralım, ısınsın. Ondan sonra yumurtaları koyacağız. Bu arada el yapımı kuluçka makinesi çektiğim zaman çıkan civcivlerimiz de burada. Kapağını açalım. Ee, çeşme suyu koymayacağız. Arıtılmış su var. Onu koyacağız. Evet, su akmaya başladı. Aşağıya. Şöyle bakalım. Aşağı doğru iniyor. Evet, su doldu. Şamandıra kalktı ve suyu kesti. Şu anda çok az akıyor. Tam dolunca kesecek. Şimdi makinemizi çalıştıralım. Bismillah. Evet, makinemiz çalışıyor. Şu anda nem içeride elli yedi gösteriyor. Derece yirmi nokta sıfır yedi. O artacak. Ondan sonra otuz yedi nokta yedi'de ve nem elli beşe gelince de makine duracak. Ondan sonra yumurtaları koyarız. E, makinemizi çalıştırdık. Isınmasını bekliyoruz. Ondan sonra yumurtaları koyacağız. Ondan, onları beklerken de tavuklarımızı çıkartalım. Bakalım bugün kaç tane yumurta toplayacağız. Tabi sabah yumurtlayan var, akşam yumurtlayan var. Akşam tekrardan açarız. Şöyle en başta ilk kümesten başlayalım. Hadi bakalım. Şöyle bir tane var. Alalım.
Bugün birazcık erken geldik. Şu anlık yok. Bir tane var. Akşama doğru gitmeden de son bir kez bakarız. Şöyle yazalım. Bir numara. Ben de diğer işlerimi halledeyim. Bunlar gezerken. Evet, bunları koyalım. Diğer takımları çıkartalım artık. Hadi. Yerleri birazcık kazdım. Eşelensinler diye hoşuna gitmiş. Hadi geç. Hadi kış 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 kış. Hadi. Evet, bu da yumurtlayacak galiba. Dediğim gibi en son çıkmadan da bir yumurtalarına bakarız. Kapıyı örtelim de. Değil mi oğlum? Var mı yumurta? Yok. Sabah oturuyordu beyaz tavuk ama ben gelince kalktı dışarı çıkartacağız diye. Şöyle yemi kıralım. Siyahların da ibikleri kızarmış. Beyazların da kızarmış. Splash'ın da zaten kızarık. beşte beş yapmamız lazım ama havalar bir yağmurlu, soğuk, sıcak. Hepsi karıştı. Evet, şimdi bunları koyalım, siyahları çıkartalım. Hadi. Evet, siyahlarda var mı bakalım. Evet, erken geldiğimiz için hiçbirinde yok. <laughs> Akşam bakarız artık. Şöyle yem de koyalım bunları. Gel. Gel gel gel. Evet, yağmur başlayacak. Bunu tavukları koyalım, diğerlerini çıkartalım. Hadi. Kış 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 kış. Kış kış. Dur, hayır. Siz çıktınız. Şimdi köy civcivlerini çıkartalım hemen.
Evet, burada iki tane yumurtamız var. Köylüklerden. Evet, riske girdik. yedi günlük olan yumurtalarımızı hiç sallandırmadan bahçeye getirdik. Kuluçka makinesine atacağız. Bir otuz civarında falan da birikmiş. Onları da atacağım. Bakalım inşallah bir sıkıntı olmaz. Sallandırmadan getirmeye çalıştık ama onları bir yerleştirelim. Evet, şimdi yavaş yavaş çıkartacağız. Şu fanı kapatayım. Rezidans açık olsun. Dediğim gibi sivriler aşağıda. Bunlar yedi günlük. dört tane kılavuz yumurtamız var. Şimdi bunu ilk göze koyalım. Şimdi takalım. Kapağını örtelim. Şimdi diğer yumurtaları koyalım. Evet. Bir tane arttı. O da böyle koyduk. Şöyle bunu da koyalım. Bunu da fişini takalım.
Alttan bir tane
Evet, şimdi üçüncü sırayı çıkartıyoruz. Buraya da yenilerini koyacağız. Evet, bir otuz tane birikti. üç tane arttı. Kümeste de var bir iki tane. Yanlarına şöyle köpük koyuyorum. Yumurtalar biri küçük biri büyük olduğu için birbirine vurup kırmasın diye. Şöyle fişlerini kontrol edelim. Şimdilik bununla kalsın. Şuna da bir su dolduralım. Nem cihazı fazla çalışmasın diye. Evet, bunun altına doğru koyalım. yedi günlükler iki sıra. Bunlar da bir otuz tane birikti. Hatta otuz üç. Birkaç tane kümeste var. Onları da koyduk. Bunlar tarih atacağız. Ona göre şunlara sonradan çıkım alacağız. Bunlar da devam edecek. Şöyle civcivleri de göstereyim. Bir önceki çıkımdan kocaman oldular.
Maşallah.
Şu blue.
Bugünlük de bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.